Arkadaşlar merhaba. 9. sınıf Süper Öğreten Soru Bankası'nın video anlatımlarına hoş geldiniz. Matematik öğretmeni Elif ben. Birinci ders üslü sayılarla başlıyor. O zaman ders anlatımına geçelim. A sıfırdan farklı gerçek sayı ve n pozitif tam sayı olmak üzere n tane a'nın toplamını biz kısa yoldan çarpmayla n çarpı a olarak ifade edebiliyoruz. Örneğin 3 artı 3 artı 3 nokta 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 20 tane 3'ün toplamı olduğunda biz bunu 20 çarpı 3 olarak ifade edebiliyoruz. A sıfırdan farklı yine gerçek sayı, n pozitif bir tam sayı olmak üzere a üzeri n ifadesine ise üslü gösterim diyoruz. Buradaki a üzeri n'deki a bizim sayımızın tabanı, n de sayımızın üssü oluyor. Bu da tabandaki sayıyı n kez yan yana çarp demek oluyor. Örneğin 2 üzeri 5 ifadesinde 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2, 5 tane 2'nin çarpımı 32 olarak üslü gösteriminin sonucunu bulabiliyoruz. N negatif bir tam sayı ise a üzeri n ifadesi negatif üs demek oluyor. Negatif üs tabandaki sayıyı çarpma işlemine göre ters çevirerek negatif üstten kurtulabiliyoruz. Örneğin 3 üzeri eksi 4 ifadesinde tabandaki 3 sayısını çarpma işlemine göre ters çevirdiğimizde 1 bölü 3 olarak alıp buradaki negatif üssün negatifliğinden kurtulabiliyorum. Bu da 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3'ten 1 bölü 81 olarak hesaplanabiliyor. Negatif sayıların ve pozitif sayıların kuvvetleri var. Eğer bir sayı pozitifse zaten bütün kuvvetleri pozitif oluyor. Negatif tam sayılarda ise durum biraz farklı. Tek tam sayı kuvvetler negatif oluyor. Çift tam sayı kuvvetler ise pozitif oluyor. Örneğin eksi 2 üzeri 3 ifadesinde eksi 2 negatif bir sayı ve kuvvetimiz tek. Dolayısıyla sonucumuz negatif olacak. Yani eksi olacak sonucumuz 2'nin 3. kuvveti de 8 olduğu için eksi 8'e eşit. Aynı şekilde eksi 2 sayısının 4. kuvvetini alalım. Eksi 2 yine negatif bir sayı. Bu sefer kuvvetimiz çift. Dolayısıyla negatif bir sayının çift sayı kuvvetleri pozitif olacağı için bu işlemimizin sonucu pozitif olacak ve 2 üzeri 4 de 16'ya eşit olduğundan artı 16 olarak sonucu bulabiliyoruz. Bunun dışında 0 hariç her gerçek sayının 0. kuvveti 1'e eşit.
Dolayısıyla biz 1'in 0. kuvveti de desek sonuç 1, eksi 3'ün 0. kuvveti de desek sonuç 1, 2025'in 0. kuvveti de desek sonucumuz yine 1'e eşit olmuş oluyor. Aynı şekilde eğer önümüzde rasyonel bir taban varsa rasyonel ifadelerinde yine çarpmaya göre tersini alarak negatif üstten kurtulabiliyoruz. Örneğin eksi 2 üzeri 3'ün 4. kuvveti olsun. Eksi 4. kuvveti olsun. Biz buradaki eksi 4'ün eksisinden kurtulmak için tabandaki sayıyı ters çeviriyoruz. Yani eksi 3 bölü 2 yapıyoruz. Çarpmaya göre ters çeviriyoruz. Ve artık bizim negatif kuvvetten kurtulmamız demek oluyor bu. Şimdi negatif sayı çift sayı kuvvet. Sonucumuz pozitif olacak. 3'ün 4. kuvveti 81, 2'nin 4. kuvveti de 16'ya eşit olduğundan sonucumuz 81 bölü 16 olarak yazılabilir. Şimdi biraz da örnek çözelim. Burada negatif bir sayı çift sayı kuvvet var fakat parantez yok. Bu sorularda parantezin olup olmaması sonucun belirleyicisi oluyor. Burada parantez olmadığı için kuvvet üstten etkilenmiyor. Dolayısıyla burada çift sayı kuvvet olmasına rağmen sonucumuzun negatif olması lazım. 2'nin 4. kuvveti 16'ya eşit olduğundan ve parantez olmadığı için eksi 16 olarak sonucu bulabiliriz. B şıkkındaki soruda eksi 4'ün ikinci kuvveti, yani negatif sayı çift sayı kuvvet. Bu sefer parantez de var. Parantez olduğu için sonucumuz artı olacak ve artı 16 olarak bu işlemin sonucunu hesaplayabiliriz. Şimdi burada da tabanımız pozitif fakat parantezin dışında bir eksi var. Dolayısıyla burada kuvvetim tek de olsa çift de olsa sayının işareti kuvvetten etkilenmeyecek. Dolayısıyla ben bunu peşin peşin eksi olarak yazıyorum. 2'nin 3. kuvveti 8, 3'ün 3. kuvveti 27, sonucumda eksi 8 bölü 27. Peki şöyle olsaydı, eksi 2 bölü 3'ün 3. kuvveti olsaydı yine hiçbir şey değişmeyecekti. Yine negatif sayı tek sayı kuvvet olduğu için bunun sonucu da eksi 8 bölü 27 olacaktı. Bu şekilde olsaydı eksi 2 bölü 3'ün dördüncü kuvveti şeklinde olsaydı negatif sayı çift sayı kuvvet olduğu için bu parantez içindeki ifadenin sonucu pozitif olacaktı. Yani artı 16 bölü 81. Fakat bir de parantezin önünde eksi olduğu için bu işlemin sonucunu tekrardan eksiyle çarpmamız gerekecekti. Eksi ile artının çarpımı eksi, eksi 16 bölü 81 olarak bunun sonucunu hesaplayabilirdik. Şimdi örnek 2'ye geçelim.
Örnek 2'de bir sayının negatif kuvveti var. Biz ne demiştik? Negatif kuvvet olduğunda sayının tabanı çarpmaya göre ters çevrilecek. Yani 2 sayısının çarpma işlemine göre tersi 1 bölü 2 olacaktır. 1 bölü 2 yaptığım zaman üssün negatifliğinden kurtulmuş oluyorum. Yani eksi 3 artık 3. kuvvet oluyor. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti de 1 bölü 8 olarak hesaplanabilir. Aynı şekilde eksi 2 bölü 3'ün eksi 3. kuvveti. Yine öncelikle ben üstteki negatiflikten kurtulmak istiyorum. Üssün negatifliğinden kurtulmak için tabanı ters çevirmem gerekiyor. Yani 2 bölü 3'ün çarpma işlemine göre tersi 3 bölü 2. Ve artık negatiflikten kurtuldum. 3 bölü 2'nin 3. kuvveti olarak bunu hesaplayabilirim. 3'ün 3. kuvveti 27, 2'nin 3. kuvveti 8. Sonucumuz 27 bölü 8 olarak yazılabilir. C seçeneğindeki soruya geldiğimizde eksi zaten parantezin dışında. Dolayısıyla üssüm çift de olsa tek de olsa buradaki işaret kuvvetten etkilenmeyecek. Dolayısıyla bu işlemin sonucu zaten eksi. Parantez içine şimdi 2 bölü 5 ifadesini çarpma işlemine göre ters çevirelim. 5 bölü 2 olarak ve artık buradaki kuvvetin negatifliğinden kurtuldum ve bu üçüncü kuvvet haline geldi. Eksiği yazıyorum. 5'in 3. kuvveti 125, 2'nin 3. kuvveti 8, eksi 125 bölü 8 olarak işlemimizin sonucunu hesaplayabiliriz. Şimdi burada üslü bir ifadenin üssünü almak var. Üslü ifadenin üssü alınırken öncelikle üsler çarpılır. Nasıl yani? Şöyle a üzeri x üzeri y gibi bir ifademiz varsa üsler x ve y çarpılarak tabanın üzerine üs olarak yazılır. Şimdi 2'nin ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti, yani üssün üssü dediğimiz bir ifade. Üsler ne yapılıyor burada? Çarpılıyor. Yani 2 üzeri 2 çarpı 3 yapıyorum. Bu da 2 üzeri 6'ya eşit. Şimdi aynı şekilde burada üstleri çarpacağım. Yalnız burada şöyle bir durum var. Parantezin dışındaki ifadenin tek sayı veya çift sayı olması sonucu değiştiriyor. Burada parantezin dışındaki ifade çift sayı olduğu için ben bunu eksi 2 üzeri 3 çarpı 4 yani eksi 2 üzeri 12 olarak yazabilirim. Hatta bu negatif sayı çift sayı kuvvet olduğu için sonuç pozitif çıkacak. 2 üzeri 12'ye de eşit olarak düşünülebilir. Fakat burada parantezin dışında tek kuvvet var. Parantezin dışında tek sayı kuvvet olduğu zaman sayının işareti eğer negatifse negatif olarak kalıyor. Dolayısıyla ben bunu eksi 3 üzeri 12 olarak yazmak zorundayım. Eğer paranteze alırsam eksi 3'ü bu sonucu pozitif yapar. Dolayısıyla Sonucum yanlış çıkar. Burada parantez kullanmamamız gerekiyor. Çünkü parantezin dışında tek sayı kuvvet var. Bu da eksi 3 üzeri 12 olarak yazılabilir. Şimdi dördüncü sorunun A seçeneğine gelelim. Burada yine negatif kuvvet var. Negatif kuvvette taban çarpma işlemine göre ters çevriliyordu. Dolayısıyla ben 2 üzeri eksi 3'ü 1 bölü 2'nin 3. kuvveti olarak yazabiliyorum. Bu da 1 bölü 8'e eşit. Aynı şekilde 2'nin ikinci kuvveti, bu da 4'e eşit. Şimdi bunları toplayalım. 1 bölü 8 artı 4 yapıyorum. Hemen 4'ün paydasına bir 1 koyup 8 ile genişletiyorum. Bu da 1 bölü 8 artı 32 bölü 8'e eşit. Yani sonucumuz 33 bölü 8 olarak yazılabilir. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde 2'nin 3. kuvveti var. 2'nin 3. kuvveti 3 tane 2'nin yan yana çarpımı, yani 8 demek. Ayrı ayrı hesaplayalım. 5'in 0. kuvveti, her sayının 0. kuvveti 1'di. Dolayısıyla bu işlemimizin sonucu 1. Eksi 1 bölü 3'ün eksi 2. kuvvetine bakalım. Eksi kuvvet olduğu zaman taban çarpma işlemine göre ters döndürülüyordu. Dolayısıyla eksi 3 bölü 1'in ikinci kuvveti olarak bunu yazabilirim. Negatif sayı çift sayı kuvvet, sonucumuz pozitif olacak. 3'ün ikinci kuvveti de 9 olduğu için işlemimizin sonucu 9. Aynı şekilde 7 üzeri 0 ifadesi var. Yine her sayının 0. kuvveti 1'dir dediğimiz için bunun da sonucu 1. Şimdi bunları toparlayıp işlemin sonucunu bulalım. 8 artı 5 üzeri 0 1'di. Eksi 1 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti 9'a eşitti. Eksi 7'nin 0. kuvveti de 1'e eşit. Dolayısıyla yukarıda pay kısmımızda 8 artı 1'den 9, payda kısmımızda da 9 eksi 1'den 8, işlemimizin sonucu 9 bölü 8 olarak bulunabilir. Şimdi bu işlemlerin yine sonuçlarını hesaplayacağız. 4 üzeri 3 dediğimiz ifade 4 çarpı 4 çarpı 4'e yani 64'e eşit. Eksi 2'nin 5. kuvveti yine negatif sayı tek sayı kuvvet. Negatif sayıların tek sayı kuvvetlerinin sonucu eksiydi. Eksi 32 olarak yazılabilir. Çünkü 2'nin 5. kuvveti 32, negatif sayı tek sayı kuvvetten ötürü de işaretimiz eksi olarak alınabilir. Yine her sayının 0. kuvveti 1 demiştik. Yani eksi 7 bölü 3 de olsa tabanımız 2025 de olsa ne olursa olsun 0. kuvvet olduğu zaman sonucumuz 1'e eşit olacak. Şimdi başka bir örnek. Burada eksi 1'in tek sayı kuvvetleri negatif olacak. Eksi 1'in çift sayı kuvvetleri pozitif olacak diye düşünebiliriz. Burada tabii ki 2n eksi 1 ifadesinde üst tek mi çift mi belli değil gibi düşünülebilir. Fakat 2n eksi 1 ifadesinde 2n ile belirttiğimiz her şey bir çift sayı belirtir. Dolayısıyla 2n eksi 1 yani çift bir sayının bir eksiği tek sayıdır.
2n artı 1 ile gösterseydik çift bir sayının bir fazlası da yine tek bir sayıya eşit olacak. Dolayısıyla burada eksi 1'in tek tam sayı kuvvetleri yine eksi 1 olacak. Çift kuvvetleri ise artı 1 olacak. Burada 2 üzeri 2n eksi 1 dediği için 2n eksi 1 tek bir sayı belirtir. Dolayısıyla bunun sonucu yine eksi 1'e eşit olacak. Artı eksi 1 üzeri 2n artı 1. 2n artı 1 dediğimiz ifade de yine tek bir tam sayı belirtiyordu. Dolayısıyla bunun sonucu da yine eksi 1'e eşit olmalı. Eksi, eksi 1 üzeri 2n. 2n ile gösterilen her şey yine bir çift sayı belirtir. Dolayısıyla bu artı 1'e eşittir diyebiliriz. Şimdi bunları toparlayalım. Eksi 1, eksi 1, eksi 2. Buradaki eksiyi artıya çevirelim. Artı 1'in işaretini de eksi 1 yapalım. Tam sayılarda toplama işlemi. Eksi 2 ile eksi 1'in toplamı da eksi 3'e eşit olacak. Cevabımızı da A seçeneği olarak bulabiliriz. Şimdi 7. örneğimize gelelim. Eksi 2 bölü 3 üzeri eksi 4. Burada bir kere negatif kuvvet var. Negatif kuvvet olduğunda tabanımız çarpmaya göre ters çevrilecek demektir. Dolayısıyla hemen eksi 2 bölü 3'ün çarpma işlemine göre tersini alıyorum. Eksi 3 bölü 2 olarak ve burada dördüncü kuvvetimiz artık oluşuyor. Negatif sayı çift sayı kuvvet olduğu için sonucumuz artı olacak. 3'ün dördüncü kuvveti 81, 2'nin dördüncü kuvveti 16, artı 81 bölü 16. Yani artıyı yazsak da olur, yazmasak da olur biliyorsunuz. 81 bölü 16 olarak bunu bulabiliriz. 8. örneğimize geçelim. Şimdi burada ondalık ifade var. Ondalık ifadeyi normal kesirli bir ifadeye çevirdikten sonra üs alma işlemini yapabiliriz. 0,2 dediğimiz ifade 2 bölü 10'a eşittir. Bunu yine sadeleştirirsek 2'yi 2'ye bölersek 1, 10'u 2'ye bölersek 5. Dolayısıyla 2 bölü 10 ifadesi 1 bölü 5'e eşit olmalı. Artık ben 1 bölü 5'in eksi ikinci kuvvetini hesaplayacağım. Eksi ikinci kuvvet olduğu için, yani üssüm negatif olduğu için 1 bölü 5'i çarpma işlemine göre ters çeviriyorum 5 bölü 1 olarak ve artık üstteki negatiflikten kurtulmuş oluyorum. Dolayısıyla bu 5'in ikinci kuvveti, yani 25'e eşit. Hemen yanındaki sayıya geçelim. Eksi 5'in ikinci kuvveti. Negatif bir sayı var elimizde ve çift bir kuvvet var. Negatif sayıların çift sayı kuvvetleri pozitif olurdu. Dolayısıyla bunun da sonucu yine artı 25. Şu ifademiz 25'e eşit oldu. Bu ifademiz de 25'e eşit oldu. Dolayısıyla 25 artı 25'ten işlemimizin sonucu 50. Cevabımızı da D seçeneği olarak işaretleyebiliriz. 9. örneğimize geçelim şimdi. 1 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti, yine negatif kuvvet var. Dolayısıyla taban yine çarpma işlemine göre ters çevrilecek. Yani artık burası 1 bölü 3 değil, 3 bölü 1 olarak düşünülebilir.
3 bölü 1'in ikinci kuvvetini bulabiliriz. Bu da 3'ün ikinci kuvveti 9 olduğundan 9'a eşittir. Hemen şu ifadedeki üslü sayıların değerlerini de bulalım tek tek. Sonrasında bölme işlemini yaparız. 2'nin eksi 5. kuvveti. 2 yine çarpma işlemine göre ters çevrilecek. Dolayısıyla 1 bölü 2'nin 5. kuvveti olarak bunu hesaplayabiliriz. Bu da 1 bölü 32'ye eşit olur. 2 üzeri eksi 6'ya baktığımızda bu da 1 bölü 2'nin 6. kuvveti olarak yazılabilir taban ters çevrilirse. Dolayısıyla bu da 1 bölü 64'e eşit olacaktır. Şimdi işlemleri toparlayalım. 1 bölü 3 üzeri eksi 2'nin sonucu 9'du. Eksi 2'nin eksi 5. kuvveti 32, 2'nin eksi 6. kuvvetine de 1 bölü 64 demiştik. Dolayısıyla bu işlem 9 eksi 1 bölü 32 çarpı ikinci ifade ters çevriliyor bölme yaparken ve çarpmaya dönüştürülüyor. 64 bölü 1 olarak yazılabilir. Yani 9 eksi, burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak 32'yi 32'ye böldüm 1, 64'ü 32'ye böldüm 2, 9 eksi 2 sayısına ulaşabiliriz. Bu da 7'ye eşittir. Yani işlemimizin sonucu C seçeneğinde var. 10. örneğimize gelelim. Şimdi 32 üzeri 5 ifadesi. 32, 2'nin bir kuvveti olduğundan burada üssün üssü kuralını kullanacağız. Yani ben 32 sayısı yerine 2 üzeri 5 ifadesini kullanabilirim. Şıklarımızda 2 tabanında zaten. Dolayısıyla 32 üzeri 5'i 2 üzeri 5 üzeri 5 olarak yazarsam 2 tabanına çevirmiş oluyorum. 2 üzeri 5 üzeri 5'ten üssün üssü alınırken üsler çarpılırdı. 2 üzeri 5 çarpı 5, bu da 2 üzeri 25'e eşit olacaktır. Bu da D seçeneğimizde var. Arkadaşlar birinci dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci derste görüşmek üzere.